Muğla'nın Ortaca ilçesinde yaşayan yabancılara Türkçe kursu. Çoğunluğu İngilizlerden oluşan kursiyerler kursta Muğla türkülerini de öğreniyor.
Radyo. Radyo. Şapka. Şapka.
Türkçeyi seviyorum, Türkçe öğrenmek istiyorum. Türkçe güzel, Ortaca güzel.
Ülkelerini geride bırakıp Muğla'nın Ortaca ilçesine yerleştiler. Komşularıyla daha iyi iletişim kurmak için Türkçe kursuna yazıldılar.
Deniz yolu. Deniz yolu. Vapur. Vapur.
Muğla'nın Ortaca ilçesinde yerleşik yabancılar için Halk Eğitim Merkezi'nce Türkçe kursu düzenlendi.
Havaalanı. Havaalanı.
Merhaba, benim adım Marina. Ben e, çok seviyor, seviyorum e, Türkiye. Burada kurs var, çok güzel, öğretmen çok güzel, insanlar çok güzel, hepsi e, arkadaş.
E, kursumuzda on sekiz kayıtlı öğrencimiz var. Bunların geneli İngiliz. E, hepsi yerleşik olarak ilçemizde yaşamakta. E, hepsi burayı çok seviyor e, ve günlük hayatta Türkçe konuşmakta zorluk çektiklerini söylediler. Merkezimize başvurarak bu kursu açma talebinde bulundular ve biz de bunun üzerine bu kursumuzu açtık.
Kursiyerlerin arasında ilçede yerleşik Ukrayna, Rusya ve Hollanda uyruklular da var.
Benim adım Olena Parlar. iki bin on altıda Ukrayna'dan geldim. Kursa çok güzel. Ben çok seviyorum kursa.
Kelimeleri tek tek yazıp okuyan, kimi zaman heceleyen kursiyerler türkülere de meraklı. Kursta Muğla türkülerini de öğreniyorlar. Ortaca'da yaşayan yabancı uyruklular için önümüzdeki aylarda yeni kurslar açılması planlanıyor.
Gayet iyiler, çok istekliler zaten. Onları gözlerinden de anlaşılıyor. Çok istekliler, çok soru soruyorlar, çok öğrenmek istiyorlar. Gayet de başarılılar. Bisiklet. Yatak. Yatak. Yatak.